Selamlar. Koronavirüsü ve içinde bulunduğumuz bu duruma farklı bir bakış açısı getirmek istiyorum. Öncelikle ölenler için, bu hastalıkla uğraşanlar için ve bu panik halinde olan, hakikaten sıkıntıları hayatında yoğun bir şekilde yaşayanlar için üzgün durumdayız. Yalnız acaba bu yaşadıklarımız bütün gezegene neler anlatmak istiyor? Biz biliyorsunuz ki bütün videolarımızda, paylaşımlarımızda şu şekilde deriz. Yaşadığımız durumun acaba bize hediyeleri nelerdir? Biz istesek de istemesek de bu virüs durumu, bu ortam bizim önümüze geldi mi? Geldi. Bir şekilde bunu hayatımıza çektik. Nedenlerine bakacak olursak o kadar farklı bakış açıları getirebiliriz ki gezegeni yok etmemiz olabilir. Gezegenin kendini enerji olarak dengelemesi olabilir. Çok fazla farklı etken var ve sonucunda bu bizim önümüze geldi. Şimdi yapabileceğimiz iki tane şey var. Ya panik haline kapılacağız, korku frekansına gireceğiz ki korktuğumuz her şey bir şekilde başımıza gelmek zorunda, çekeceğiz onu hayatımıza, ya da teslimiyete geçebilmeyi, kendimize dönebilmeyi, kendimizle bir olabilmeyi ve korkularımızı dönüştürebilmeyi öğreneceğiz. Bakalım hangisini seçeceğiz. Ben size ikincisini öneriyorum. Kesinlikle bu süreçte bütün uzmanlar neler diyorsa elimizden gelen bütün tedbirleri yapalım. Hem kendi kişisel hijyenimizle alakalı, insanlarla olan diyalogumuzla alakalı, bağışıklık sistemini güçlendirmeye yönelik önerilerin hepsine uyalım. Ama bunlara uyarken korku frekansından yayın yaparak biz bunlara uysak da çok fazla bir şey dönüştüremeyiz. Yani ne demek istiyorum? Biz deriz ki yaptığın şey değil, yaptığının arkasındaki enerji çok önemlidir. Tedbirlerimizi alalım, öneriler nelerse yapalım. Zaten birçok ortamda şu an bütün öneriler paylaşıyor, paylaşılıyor, dikkate alalım ama bir taraftan da korkularımızı dönüştürebilmeyi, bağışıklık sistemimizi güçlendirebilmeyi, kendimizle bir olabilmeyi, kendimize dönebilmeyi, deneyimlemeyi seçebiliriz. Bu süreçte artık süreç bize diyor ki lütfen biraz kendinle baş başa kalır mısın? Sürekli yaptığın alışverişler, geziler, şunlar, bunlar, işler, güçler, çalış, çabala, yap, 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 yap. Her şeyi bir zorunluluk alanından ve kendimizi koyduğumuz kutulardan işliyoruz. Yeter diyor. Bırak diyor gezegen bize. Ne yapıyorsan yapmaya devam etme diyor. Bir açıdan baktığımızda zaten şu an hunharca gezegeni mahvediyoruz. Ve bu son gelişmelerle biz biraz durduğumuz için zorunlu olarak şu an havanın daha da iyileşmesi, gezegenin daha da temizlenmesi gibi alanlar açılmaya başladı. Belki hiçbirimiz buna bakmıyoruz ama aslında sistem bir şekilde kendini dengeliyor. Belki bir yönden bakarsak biz bu dönüşüm sürecini gezegen olarak bizim evrimsel sürecimizde yaşamak zorundayız. Bunun arkasında bir sürü etmenler olabilir.
Ama karma diyebilirsiniz, ama ilahi plan diyebilirsiniz, ama gezegenin kendini dengelemesi diyebilirsiniz. Onlarca, yüzlerce açılım buna yapabiliriz. Hiç fark etmez, ben şuraya getirmek istiyorum. Bu bir şekilde önümüze geldi. Ya şimdi olduğumuz o sonsuz potansiyelle bir olabilmeyi, korkularımızı, kaygılarımızı dönüştürebilmeyi öğreneceğiz. Bunu deneyimleyeceğiz. Ya da bu korkulara, vesveselere kapılarak enerjimizi düşüreceğiz. Kendimizi küçülteceğiz. Enerji alanımızı daraltacağız, auramızı daraltacağız, çakralarımızı kapatacağız ve hayatımızda şu anki bu korku temelli, panik temelli olan süreci yoğun bir şekilde deneyimleyeceğiz. İkisi de bizim seçimimiz canlar. Ben sizi o sonsuz potansiyelimizde bir olabilmeye davet ediyorum. Bu süreçte olabildiğince kendinize dönün. İçsel tefekkürünüzü ve tevekkülünüzü yapın. Meditasyonlarınızı yapın ki bu kanalda zaten yüzlerce meditasyon çalışmalarımız var. Hayatınızı dönüştürmeye yönelik. Timüs bezi biliyorsunuz çok çok önemli bir bezdir. Bütün bağışıklık sistemimizi yöneten bezdir. Buraya şu bölümdür canlar, göğüs kafesinin şu boşlukla başlayan bölümünde, bu bölümde e, günlük üç dakika, beş dakika, on dakika daha uzun süre buraya vurabilirsiniz. Hayatınıza, hayatınızdan paniği çıkarıp daha rahat bir frekansa geçerseniz burası daha rahat açılıyor. Burası kahkahayla aktif olan bir bez. O yüzden derler ki mesela iki yüz gram et yediğin bir, bir güzel içten kahkaha iki yüz gram etten daha değerlidir diye. Çünkü niye? Kahkaha ile beraber o titreşimle burası aktif olur. Biliyorsunuz ağıt yakan anneler hiçbir şekilde öğrenmedikleri halde içgüdüsel bir şekilde buraya vururlar. Niye? O korkuyla, acıyla baş edebilmek için. O yüzden bu timüs bezimiz zaten çok fazla paylaşılıyor. Çok çok önemli. Burayı aktif edebilmek için canlar bu şekilde çalışmalar yapabilirsiniz. Aura alanınızı, çakra alanınızı temiz tutabilmeniz, dengeleyebilmeniz çok önemli. Çünkü bedenimizdeki açığa çıkan hastalıklar her ne olursa olsun öncelikle enerji alanımızdaki bozukluklardan içeriye geçebiliyor. Yani bizim çakralarımız var, aura alanımız var. Birçok videoda paylaşmıştık. Bunlar bozulduğunda bedenimizin dengesi bozuluyor. Virüsler, bakteriler, her türlü sıkıntı bize etki edebiliyor canlar. O yüzden bu süreçte aura alanımızın temiz olması, enerjimizin yüksek olması ki bu korkuyla beraber, kaygı, stres, endişeyle beraber direkt düşer. Direkt dip yapar. O yüzden bu süreçte rahat olabilmemiz, teslimiyete geçebilmemiz, kendimize dönebilmemiz, elimizden gelen kendimizi rahatlatabilmek için sevdiğimiz şeyleri yapabilmemiz, meditasyonları uygulayabilmemiz, içsel tefekkür ve tevekkülde olup akışa kendimizi güvenle teslim edebilmemiz çok çok önemli. Birçok spiritüel alanda da yapılan öneriler ve uygulamalar zaten bizi buraya getirmek için canlar.
Eğer ki korku frekansından yayın yapmaya devam edersek panikleyeceğiz. Ve panikle neler yaptığımızı görüyorsunuz. Ve bu panik alanını biz devam ettirirsek hayatımızda hiç olmayacak şekilde bu virüsü de hayatımıza alabiliriz. Virüsü hayatımıza aldığımızda görüyorsunuz ki binlerce bu virüsten kurtulmuş birçok insan var ama kurtulamayan da var. Peki kurtulamayanlar için neler deniyor bize bilimin verdiği bilgiler? Bağışıklık sistemiyle ilgili sıkıntı olanlar veya kronik rahatsızlığı olanlar tetikleniyor. Yani sistem her anlamda bizim canlar aura alanımız, enerji alanımızdan başlayarak bedenimizin bağışıklık sistemini güçlü tutabilmemizden kaynaklanıyor. Ve size e, şunu tavsiye ediyorum. Bu durumun bana hediyeleri nelerdir diye soru sorun. Ne demek hediyeleri? Yaşadığımız şeyler olumsuzmuş gibi göründü, görünse de mutlaka bize bir katkısı vardır dönüşüm tekamül sürecimizde. Bu süreçten öğrenebileceklerimiz, alabileceklerimiz vardır. Burada görmem gereken ne var? Bu yaşadıklarımız bize ne öğretiyor? Bu yaşadıklarım bana ne öğretiyor? Burada farklı bakış açıları neleri görebilirim? Neleri hayatıma katabilirim, katkı olarak alabilirim gibi sorular sorarak alanlar açarsanız göreceksiniz bu sürecin farklı farklı hediyelerini alacağız. Belki bu süreç sayesinde tamam biz bunu istedik mi istemedik. Eyvallah. Ama bir şekilde, bir şekilde önümüze geldi mi? Geldi. Şimdi ben tüh tüh vah vah yapacağıma tamam görelim bakalım. Bunun bana katkıları nelerdir, hediyeleri nelerdir, görmem gereken ne var, bu durumu nasıl avantajıma döndürebilirim? Ben, ve herkesin göreceksiniz alacağı hediyeler ve avantajları farklı farklı olacak. Belki bu süreçte daha çok kitap okumaya yöneleceğiz. Belki bu süreçte daha çok kendimize dönmeye yöneleceğiz. Belki bu süreçte çocuklarımızla, ailemizle daha fazla vakit geçirmeye yöneleceğiz. Belki bu süreçte sosyal anlamda yapıp veya işte alışveriştir, farklı alanlarda enerjimizi boşa akıttığımız alanları izole ederek enerjimizi daha çok kendimize dönüştürebilmeyi öğreneceğiz. Bu şekilde baktığımızda herkesin alabileceği yüzlerce farklı açılar vardır. Sizden ricam bu bakış açısına kendinizi çekin. Tamam, elimizden gelen tedbirleri yapalım. Tamam, içimizi de rahatlatalım. Enerji alanımız da güçlü olsun. Çok çok önemli. Korkularımızı dönüştürebilmeyi öğrenelim. Ve ben inanıyorum ki gezegen olarak da muazzam bir tekamül süreci yaşıyoruz ve bu süreçten her ne olursa olsun güçlenerek çıkacağız. Bu süreçten her ne olursa olsun korkularımızı yenerek, endişelerimizi, vesveselerimizi yenerek dönüştürebilmeyi öğreneceğiz. Aslında bizim birçok öğretilerde anlattığımız ve çalışmalarda yaptığımız, dibe vurduğumuzda o korkular, başımıza gelebilecek en kötü şeyler nasıl dönüştürebiliyoruzun aslında şu an gezegen olarak çalışmasını yapıyoruz canlar. Lütfen sizden ricam bu şekilde de bakmaya çalışın. Bakın bakalım size hangi pencereler açılacak.